Merhaba arkadaşlar. Bugün Gacha'da ben en son böyle <laughs> oyun oynadım. Ne alaka demeyin. Oyun oynuyordum. Bugün ne yapacağız? Hayalimdeki ben ve gerçek ben. Şimdi ilk önce hayalimdeki beni yapıyoruz. Ben ten rengimi tabii ki de böyle olmasını istiyordum. Yanaklarımın birazcık kırmızı olmasını istiyordum. Yani saçımda çok bir değişiklik olmasını bayağı yani çok istemiyorum. Sadece biraz uzun olmasını istiyorum. Uzun olmasını çünkü ben çok seviyorum. Yani uzun olmasını ben o kadar seviyorum ki. Çünkü güzel duruyor yani. Böyle hani baba kız olanlar bilir bunu. Babalarımız hani böyle saçımızı okşar ya. İşte o güzel oluyor. O kadar güzel oluyor ki yani. Annemizin veya babamızın o şey değil. O farklılık falan değildi. Benim babam okşadığı için babam diyorum. Ben yani hayalimdeki saç böyle falan. Yani çok bir değişiklik böyle görünmüyor. Saçımın kahverengi olmasını istiyorum. Zaten kahverengi. Biraz koyu ama bundan daha koyu biraz sanırım. Şimdi göz stili seçeceğim. Gözümün böyle olmasını istiyorum. Yani şöyle açık siyah olmasını istiyorum. Açık siyah. Keşke gözüm siyah olsa. Yani siyah olanlar da var sanırım. Siyah olmaz diye bir şey yok. Gözlerimin içinde zaten bir şey olmaz. Bu bir tek Gacha Life'da var. Güzel bir ağız seçelim şimdi. <coughs> Arkadaşlar ben hastayım. İzlerseniz yani sevinirim. İzlerseniz like atarsanız abone olursanız sevinirim. Çünkü çok video atamıyorum hasta olduğum için. Birazcık hastayım yani. Daha yeni biraz geçtim. Daha yeni geçmeye başladı yani. Ondan çok video atamıyorum. Like atarsanız ve abone olursanız sevinirim.
Gacha Life Nile de yaparsanız yorum, abone, like, öyle şeyler. Ve izlerseniz de çok sevinirim. İzlerseniz daha çok sevinirim. Şimdi üstümü yapıyorum arkadaşlar. Siz konuşana kadar, biz konuşana kadar. Çok güzel. Tam da siyah seviyorum. Keşke şey de olsa ama yani ben bunu sevdiğim için bunu giydiriyorum. Ayakkabı giymiyor zaten. Ayakkabı giyemiyor mecbur. Yani kafamı tac olarak arkadaşlar ben hep şeytan boynuzum olsun istiyorum. Nedenini bilmiyorum. Yani şeytan kulağı şeylerini o kadar istiyorum ki. Yani ne alaka gerçekten ben de bilmiyorum. Şeytanın kötü bir varlık olduğunu biliyorum. Ama hala istiyorum, hala istiyorum yani. O yüzden şöyle kırmızı şeyler takıyorum. Yani kırmızı şeyler olarak takabilirim. Hayalimdeki ben nasıl olabilir? Bu güzelmiş arkadaşlar. Bunu sevdim. Bir dakika, biri kırmızı olsun, biri de siyah olsun. Siyah olsun. Seviyorum siyahı. Ve bence çok güzel oldu. Bitti arkadaşlar. Dur şeyini de boyunu da ayarlayayım. Benim boyum yani 8 falan. Buna göre 8. Ve evet. İstediğim şekilde ben buyum. Ve şimdi kendi halimi yapıyorum. Zaten saç falan full aynı. Şuradan at kuyruğu ekleyeceğim. Çünkü benim saçım biraz kısa diyebiliriz. <laughs> Gözleri ekleyelim. Benim gözlerim kahverengi. Kaşım var. Yanlışlıkla yok yapmışım. Yani koymayı eklemişim. Benim ağzım genel olarak böyle. Benim ağzım genel olarak Böyle. Yani ben böyle. Üstü sallayacağım arkadaşlar. Üstü tamamen sallıyorum. Yani ne varsa. Bence güzel oldu. Bakın arkadaşlar, eldiven takmayı unutmuşum. Eldiven tabii ki de takıyorum. Eldiven takmıyorum <laughs> aslında da sallıyorum dediğim için. Ve ta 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 ta. Çok benziyor gerçekten. Bu da ben. <laughs> Şimdi arkadaşlar ben size bazı videolarımda şey yapmayı gösteriyorum. Sıfır karakter yapmayı gösteriyorum. Artık çok yaygın olsun istiyorum. Hiç kimsenin zorlanmamasını istiyorum. Yani o yüzden ben size veriyorum. Yani illa bakın illa öğrenin diye ben vermiyorum. Yani siz yapabilin diye veriyorum. Yani like atarsanız sevinirim. <laughs> Yani yararlı bilgiler. Bunlar boş karakter. Bu karakter niye ya? Bu karakter. Arkadaşlar şu karakterim çok güzel değil mi ya? Çok güzel. Ana karakterim. Onu değiştirmiştim bir videoda. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.